Herkese merhabalar. Ayferce Kreş ailesi olarak ülkemizde yaşanan yangın felaketlerinden etkilenen, evsiz kalan e, insanlarımıza yardımcı olmak için bir proje başlatıyoruz. Bu proje üç dört Ağustos, yani yarın ve çarşamba günü okulumuza bırakacağımız her türlü temizlik malzemesi. Bunlar ıslak mendil, e, çocuk bezi, tuvalet kağıdı, yanık kremi, kıyafet, özellikle çocuk kıyafetleri. Bunlar çocuk terliği, çocuk kıyafetleri, çocuk ayakkabıları e, olabilir. İç çamaşırı özellikle, tişört, havlu gibi malzemeler. E, ev malzemeleri, bunlar perde, kilim gibi ihtiyaçlar. Dileyen yardımseverler bunları gönderebilir. E, para kabul etmiyoruz ama e, marketlerden alacağınız market fişleri, para yerine geçen fişler de olabilir. E, hazırladığınız e, yardım kolileri, market kartları Mersin Ayancık ilçesinde e, evleri tamamen yanan ailelerimize, ihtiyaç sahiplerimizde e, ilçede bulunan arkadaşımız, okul öncesi öğretmeni olarak görev yapan Fatma Uymaz tarafından ailelere dağıtılmak üzere gönderilecektir. E, siz sevgili velilerimizden Çayırova ilçesi vatandaşları olarak desteklerinizi bekliyoruz. Yardımlarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler.